Cumhuriyetin değerlerinin kentidir Karşıyaka. Hiç kimsenin, hiçbir siyasi partinin kalesi veya tekelinde olan bir kent değildir.
AK Partili Karşıyaka Belediye Başkan Adayı İsmail Çiftçioğlu kafe siyasete katıldı. Sercan Avcı'nın sorularını cevapladı. Karşıyaka kimsenin kalesi değildir dedi.
Tüm eksiklerine rağmen herkesin yaşamaktan keyif aldığı ve onurla kent kimliğini ifade ettiği bir yerdir Karşıyaka.
İsmail Çiftçioğlu verimli kaynak kullanımı vurgusu yaptı, işçilere güvence verdi.
Biz mevcut personelimizi doğru yönetip, doğru yönlendirip, kaynaklarımızı doğru yönlendirip bu kangren olmuş maalesef durumdan Karşıyaka Belediyesi'nin durumunu düzelterek çıkartmaya çalışacağız ve bunu başaracağız.
Çiftçioğlu, yılan hikayesine dönen Karşıyaka Stadı hakkında da konuştu, biz yapacağız dedi.
Önümüzdeki süreçte bu stadı yapmak bize nasip olacak. Biz stadımızın Karşıyaka'ya yapılmasını ve mevcut spor kulübümüzün de hak ettiği yer olan Süper Lig'e kadar uzanan bu yolculuğunda sonuna kadar yanında olan, destekçisi olan bir yönetim anlayışını ortaya koyacağız.